Merhaba arkadaşlar. Evet, yine bugün viop. Şu açılışa bir bakar mısınız arkadaşlar? Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Dün insanları zarara uğratmamış gibi görüyorsunuz. Ne olduysa tekrar kalktı. Yani en azından bu sefer boşluk bırakmadı. Diyebiliriz ki evet, yukarıya gitme ihtimali var. Artık burası dip oluşturmuş gibi gözüküyor. Bakın ama yine de viop, endeks tarafına baktığımız zaman arkadaşlar burası biraz daha kötü gözüküyor. Burasının kötü gözükmesinin sebebi de uzun yol haritamızdaki 200'lüğün altında kalması durumu. Dün güya 200'lüğün üstünde açmıştı. Geldi Ichimoku'dan düşme onayı aldı. Şimdi bugün açılışı önemli. 200'lüğün üstünde mi kalacak? Yoksa gelip onay mı alacak? Bakın bugün 3. gün. Artık bugün yönünü belli etmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olacaksınız yine. Yani yine işlem yapmamak gerekiyor. Belli hisseler hariç. Mutlaka giden hisseler olacaktır bu tarz havalarda da. Dün akşam mesela rysas'ı hatırlarsanız analiz etmiştik. Bir arkadaşımız sormuştu. Gitmiş tavan yapmış mesela. Şunun altında kalırsa stop olmak gerekir demiştim en kötü ihtimalle. Sonra birkaç yerden Fibonacci çizmiştik. Bir tek çizmediğimiz herhalde bu vardı. Bakın bunu çizdiğimizde de tam hedefine kadar gitmiş olmuş. Bakın 5.40. Birçoğundan çizmiştik. Şuradaki tepe geçildikten sonra gitmesi gereken seviye burasıydı. 5.40. Şimdi 5.40'ın üstüne atıp kalırsa buradan sonra gitmesi gereken seviye de bu olması gerekir. Yani bunu soran olmadı ama ben sadece dedim ya, burada ders çalışıp analizleri görmek, sonra kendim de oturup izliyorum. Nerede hatalar yapıyor yatırımcılar, nelere dikkat etmesi gerekiyor, bunun üzerinde duruyorum arkadaşlar. O yüzden bu videoları sizin sorularınıza cevap verirken, hisseleri görürken ona göre çekiyorum. Siz de bunu hem öğrenmiş oluyorsunuz hem de kendim öğrenmiş oluyorum. Dolayısıyla endeks yine herhalde artı açacak. Artı açtıktan sonra da yapması gereken 200'ün üstüne atması arkadaşlar. 1393. 1393'ün üstüne atamazsa endeks düşme onayı almış olacak 200'lükten ve ineceği yerlerden bir seviye şu 1353 seviyesi olacak. Bakalım bunu hemen mi yapacaklar?
Birkaç gün içerisinde mi yapacaklar göreceğiz. Ama tersi olursa, bugün 1393 üstünde kalırsa, bunun için kapanışa doğru hamleler yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü öğlene kadar ilk coşkuyla bir alıyorlar. Bakın hep aynı klasik hareketler. Dün de böyleydi viop tarafı. Hatırlayın, coşkuyla aldılar. Sonra yavaş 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 ellerindeki malı eriterek aşağıya doğru indiler arkadaşlar. En son düşen kanalı bile kırdı adamlar. Bir tane daha çizdirmek zorunda bırakıyorlar bakın. Gider mi oraya bilmiyorum ama giderse de 1376'sının olduğunu düşünelim aşağıda. Şimdilik 1376'dan sonra da 1350'sinin olduğunu düşünelim. Tam tersi senaryoda ise bakın geçmesi gereken yerin şu kırmızı Ichimoku olduğunu, 1407 olduğunu unutmayın. 1407'nin üzerinde kalmaya başladığında aşağıya da inmiyorsa artık yavaş yavaş yukarıya çıkma zamanı gelmiştir diyeceğim. Ama şu an için bunu söylemek adına erken arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sorularınız vardı. Pardon, unuttum. Vestel sorulmuş. Vestel. Vestel'i ilk gün pazartesi günüydü analiz ettiğimde ben de aldım. Şu seviyelerden 27-30, 27-40 seviyelerinden ben de aldım. Ben bu tepki de verdim arkadaşlar. Yani bu havada çünkü hisse taşımak çok mantıklı gelmiyor bana. Bu tekrar geldi 27.54'e, 45'e. Yani bunun üstünde kalması lazım. Eğer kalamazsa arkadaşlar aşağıya doğru iner demiştim. İnebileceği seviyelerden bir tanesi de çizmiştik. Bir daha çizelim. Bakın inebileceği seviyelerden bir tanesi şu seviye. Bir tanesi de şu seviye. Şu. 26.60, 25. Eğer 25 Ichimoku haftalıktan dönemezse aşağıya doğru süzülmeye devam edecektir demiştim. Onun dışında Türk Hava Yolları sorulmuştu. Dün hareketliydi Türk Hava Yolları. Prim yapmıştı. Başka ayces vardı. Ona da bakalım. ayces. Bakalım. Türk Hava Yolları bakın günlük haftalıktan kalkmış, görüyor musunuz? Haftalık 200'lük. Burası çok önemli bir nokta. Yani buradan Türk Hava Yolları alınır mıydı? Evet, alınırdı. Seviyesi de 12-11. 12-11 stoplu buradan alanlar arkadaşlar. Ne yapacaklar? Bekleyecekler ya da stop olacaklar. Bakın kar stopu tabii ki bu. Yine aşamadığı seviyeye ulaşmış çünkü şurada görüyorsunuz, bakın aşamadığı seviye ne var burada acaba diye bir bakacağım şimdi. Çiziyorum. Sadece önceki tepeler mi yoksa başka bir direnç de var mı burada?
Aşamadı. Ama 240'lık güzel gözüküyor. 120'lik güzel gözüküyor bakın. Evet, burada herhangi bir şey yok. Burada sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi daha önceki tepe var. Demek ki o zaman bu tepe aşıldığı zaman güzel bir hareket gelmesi gerekecek. Onu da 240'lıktan çizelim. Şuradan. Bakın şunu siliyorum. Aşamadığı tepe. Baz alıyoruz. Çiziyoruz. Demek ki 13.09 üzerinde kalmayı becerebilirse Türk Hava Yolları nereye gidecek arkadaşlar? 13.66'ya gidecek. Hedefinde orası var. 13.66'nın üstünde kalırsa da gideceği seviyeler bakın burada gözüküyor. Yani 14.58 daha önceki seviyesine kadar gitme ihtimali var diyor bize. ayces 240'lıkta aşağıya doğru iniyor. Günlükte aşağıya doğru iniyor. Evet, takıldığı bir yer yok bakın buraya kadar görüyorsunuz. O zaman daha önceki tepeler, dipler bunun için destek konumunda. Mesela bir tanesi şurası. Hatta biraz daha yukarı çekeceğim ben onu. Şuraya çizeceğim. Bir tanesi burası. Buraya takılmış. 51.74. Eğer orası tutmazsa 48.70. 48.70 tutmazsa en son aslında bunun gidebileceği seviyelerden bir tanesi şurası olur diye düşünüyorum bakın. Sebebi de şurayı geçememiş arkadaşlar. Sert geçince de bir rally başlatmış. Aşağı düştüğünde de yine burada tutunmuş. Aşağı düştüğünde yine burada tutunmuş. Burası önemli bir seviye. Belki Fibo 618 seviyesidir burası. Bir bakalım. Israrla orada durduğuna göre. Evet. 3 aşağı 5 yukarı Fibo 618 seviyesi 50.81'de. Şu an oraya tutunuyor. Yani onun altında pek tutmak istememişler. Öyle gözüküyor. Hatta şuradan çizelim. İlk yükselişe başladığı yer. Evet. Bakın üst üste geldiler görüyorsunuz. Bir şurada sarkmış altına. Sarkınca da burayı destek yapmışlar. O zaman seviyeleri doğru çizmişiz. Bir daha bakalım. 48.92'si, 49'u, onun altında da 41.59'u söz konusu. Kırılırsa da haftalık 200'lük olan 33.62'ye kadar inme ihtimali var arkadaşlar. Evet. Bir de kervan sorulmuş. Bir de fmizp.
Kervana bakalım. Kervan bakın 200 haftalığını kırmış geçen hafta, görüyor musunuz? Gelmiş buraya destek gibi yapmışlar, yapmışlar. Sonra destek falan kalmamış. Ha, şurada ayces'e şuna dikkat edin. Bu düşeni kırmadan ayces'in çok bir şey olacağını zannetmiyorum. İsteyen o düşeni de bekleyebilir. Bakın önemli bir düşen var burada. Bir türlü kıramadı. Şöyle çizeyim. Şöyle de çizebilirsiniz kendiniz. Yani 63.28'in üstünde güzelleşir diyor ayces. Kervan, evet, anlatmak istediğim güzel bir örnek bu. Bakın şimdi haftalıkta destek varmış gibi gözüküyor. Görüyorsunuz değil mi? Kağıt hiç kırmamış, düşmemiş. Ama stop olmanıza bile fırsat vermemiş. Günlüğü açarsak. Evet, şurası yatay. İşte diyorum ya ben. Mesela yatay çiziyorum. Yatay çizmemin sebebi şu arkadaşlar. Bakın. Onu da anlatayım. Yatayda destek varmış gibi gözüküyor değil mi? Tamam, burada aldınız malı. Topladınız, topladınız. Sorun yok. Ama burası kırıldığında stop olacaksınız. Yoksa perişan olursunuz bakın. 0.56'dan 0.42'ye kadar inmiş. O yüzden dikkat edin. Bu kağıtta operasyon bitmiş yani. Ama ne yaparlar bilemem tabii ki. İzmit Piston 200'lük günlük kırıldıktan sonra aşağıya doğru iniyor. Bakalım şimdi nerelerde durabilir bu kağıt? Şöyle bir çizelim yine. Haftalıkta çizelim, daha net gözüküyor. Benim için o destek seviyelerinden bir tanesi şurası arkadaşlar. Şurası önemli bir seviye. 95.85. 95.85 stopla. Yani fmizp'te ne yapar? Tepki verdiğinde yukarı hamlesini yapacaktır. Gidecektir. Evet, burada bir formasyon var gibi gözüküyor. Omuz baş omuz <laughs> formasyonu. Yani bu formasyon çalışır mı bilemem ama çalışırsa bu çok kötü olur ki. Şu baş uzunluğu bunu buraya kadar sürükler yani. Kabus gibi bir şey olur. O yüzden çok ehemmiyet vermedim ona. Saçmalamış oluruz. O kadar da değil yani. Niye düşsün ki? Bir bu desteği kullanabilirsiniz. Bir de burada ansızın girip çıktığı bir yer var. O da şurası. Bakalım bunların Fibo'da bir karşılığı var mı? Onu görelim. Fibo'da bir karşılığı var mı? Uzun soluklu şu yolculukta Fibo'da bir karşılığı var mı? Evet, varmış. Bakın rastgele çizilmemiş. Bu kağıdın da aylıkta çizmeye kalksaydık bunu. Şöyle bakın. Ana Fibo noktası, hatta şuraya bile indirebilirdik. Şöyle. Son noktası burasıymış demek ki.
Yani ne olur ne olmaz diye arkadaşlar Fibo'yu da çizdim. Neden orada duruyor? Sorusunun cevabını böyle bulabiliriz. Dediğim gibi eğer o da çalışmazsa bu kağıdın inebileceği seviyelerden bir tanesi şurasıdır. 76-91. Eğer 95-96 seviyeleri kırılırsa, 93 seviyeleri kırılırsa ineceği yer 77 olur. Haftalık 200 diye iner. Şimdi bir de ters Fibo da bakılabiliyor biliyorsunuz bazen. Nereye kadar düşer? Şu ikili tepenin mesela hedefine bakarsak. Bunu da göstereyim size. Biraz uzatıyorum ama idare edin. İkili tepenin hedefine bakarsak mesela burada da şu arada bir tane daha destek bulduk arkadaşlar. Orası da bence yine dikkat edilecek noktalardan bir tanesi 86-46. Ama bunlar 95 ya da 96'nın kırılmasıyla olacak şeyler. Onlar kırılmadan bunu söylemek zor. Stopu zaten burada olmalıydınız 118.60'da. En son bakın size stop hakkı doğmuş. Ya da en kötü ne diyorum ben, 15 dakikalıkta stop olun. Bakın şurada stop olmalıydınız 120. Bu kağıdı ben analiz ettiğimde nerelerdeydi? Belki buralarda bir yerde analiz ettik. Hareketini yaptı. Ben de girmiştim hatta, söylemiştim size ama ben erken çıktım. 120 kırıldığında da stop olmak gerektirdi en son. İşte 15 dakikalık bu işe yarıyor arkadaşlar. Biraz daha erken çıkabiliyorsunuz. Bazen kaybedebiliyorsunuz ama olsun. Ya da 15'i kullanma, 30'u kullan, 60'ı kullan. Bu da mümkün. Tercih sizindir. Bakın. Bunda giriş çıkış da yapmıyorsunuz. İlk gireceğiniz yer burası 100. Çıkacağınız yer de burası 116. 6 lira karınız var. Bekliyor olursanız hala o zaman karınız buraya düşmüş oluyor. Evet, şuradaki boşluğu da almaya gelebilir bu 97'ye. O yüzden arkadaşlar demek ki bu boşluk bırakmış, buraya kadar gelme ihtimalini göz önünde tutuyor. Ama adam döndürür mü 103'ten? Döndürebilir. Bu da mümkün. Evet, hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.